Abi çantalar yok.
Ne diyorsun oğlum sen? Abi lan seni öldürürüm.
Motorcu çetesini araştırdık ama bir sonuç çıkmadı.
Peki Tevfik?
Her yerde arıyoruz baba.
Peşimden düşün Tefo.
O paraya bir şey olursa bizim de başımız yanar. Bankaya ulaşacağından bile şüpheliyim.
Bunlarda bir tuhaflık var.
Pusu mu?
Paralar nerede oğlum?
60 bin dolar ve 55 bin euro eksik.
Hayırlı haberlerini bekliyoruz kardeşim.
Eyvallah abi.
Lan kaç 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 bunlar?
O adam bizim için önemliydi yani.
Ölmek için her şeyi yaptı baba.
Hüsnü'yü bulacağız. Önceliğimiz bu.
Tefo! At lan silahı!
Bambaşka bir şehir var. Arka
Hüsnü abi.
Hüsnü.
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 Usta!
Hüsnü.
Hüsnü.
Abi. Hüsnü.
Usta!
Abi!
Yaşanır bir arada.
Arka Sokaklar sezon finaliyle Cuma akşamı Kanal D'de.